Merhabalar, Sosyal Akademim YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için Sosyal Bilgiler Öğretmenlik Alan Bilgisi testinde sorulan fark derslerine ait olan sanat ve estetik dersi için hazırlamış olduğumuz 20 soruluk mini denemenin çözümünü yapacağız. Sorularımızın tamamı Açıköğretim Fakültesi ders kitapları ve İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi ders kitaplarından hazırlanmıştır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca bizleri sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz arkadaşlar. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Soruya başlayalım. Estetik bir tutumla, bakın estetik bir tutumla, estetik deneyim yaşayan, estetik nesneleri değerlendiren, yorumlayan, eleştiren kavram aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar yorumlayan diyor, eleştiren, değerlendiren, yani bunun bir öznesi kimdir arkadaşlar? İnsandır. O yüzden estetik öznedir sorumuzun doğru cevabı. Estetik nesne nedir? Estetik öznenin yöneldiği olan karşılığı olan nesneye arkadaşlar estetik nesne deniliyor. Yani kişinin yönelmiş olduğu nesneye arkadaşlar sanat eserine nesne deniliyor. Estetik tutum ise hakkında bir şeyler öğrenmek için nesneye yönelmeye, o yapılan eyleme arkadaşlar tutum denir. Mesela bir sanat eseri olsun, biz o sanat eserinden bir beklenti doğrultusunda ona hareket etmemiz tutumumuzdur arkadaşlar. Estetik yargı ise sanat eserini beğenme veya beğenmemeye dayalı tutumun oluşmasına verilen isimdir arkadaşlar. Yani karşımızda bir sanat eseri var. Bu gözümüze hoş geliyor, kulağımıza hoş geliyor veyahut da fiziksel anlamda elimizle dokunduğumuz zaman arkadaşlar ondan bir haz veyahut da bir bilgi edinmemizi sağlayan arkadaşlar bilgiye biz yargı diyoruz. Estetik bakış ise arkadaşlar esere veya nesneye karşı yönelme, onu anlama, onu anlamlandırma ve ona karşı bir tavır geliştirme süreci olarak da yorumlayabiliriz arkadaşlar. Burada önemli görülen iki kavram var. Birincisi estetik nesne, ikincisi estetik özne. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. Bakın burada yine açıklaması sorunun içerisinde mevcut arkadaşlar. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Şimdi soruda diyor ki yukarıda estetik yargılara bakış açısı verilen kişi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Karşılaştırmalı yargılar, mutlak yargılar, estetik deneyimli yargılar diyor arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı Townsend'tir arkadaşlar. Townsend bu bakış açısını oluşturan kişidir. Burada önemli görülen birkaç isim var arkadaşlar. Bunun başında Baumgartner geliyor. Baumgartner neyin kurucusudur arkadaşlar? Estetik biliminin estetik kavramını ilk kez kullanan kişidir. Ve estetiği şöyle tanımlıyor. Güzel üstüne düşünme becerisi olarak tanımlamıştır Baumgartner.
Önemli bir isimdir arkadaşlar. Bunu da not almanızda fayda vardır arkadaşlar. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Soruda bize diyor ki yukarıdaki bahsedilen felsefi sanat kuramı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın Platon'la birlikte başlamış. 18. yüzyıla kadar önemini korumuştur. 18. yüzyıla kadar, bakın bu önemli bir bilgi arkadaşlar. Bu kuram sanatı yaşamın bir yansıtması olarak sanatın en önemli işlevini gerçeği yansıtması, bakın gerçeği yani olanı, realiteyi yansıtması olarak gördüğü için yansıtmacı kuram gerçekteki nesnelerin temsil edilmeleri anlamında temsilci kuram olarak tanınır. Arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı öykünmeciliktir. Öykünmecilik benzetme, taklit olarak da kullanılabilir arkadaşlar. Yani taklitçilik de denilebilir. Bu Platon'da mimesis, Aristoteles'te de yine mimesis kavramıyla ön plana çıkıyor. Biçimcilik ise arkadaşlar nedir? Anlam veya anlatıdan ziyade sanat eserinde şekillere yönelilmesidir. Yani eğer bir sanatçı sanat eserini meydana getiriyorsa sanatçının pek bir önemi yok. Sadece o şekillerden, sembollerden ne anlam çıkarabiliriz o önemlidir. Buna da biçimcilik diyoruz. Duyguculuk ise arkadaşlar vicdan rahatlığı ya da acısı olarak karşımıza çıkıyor. Yani ahlakı olarak bir ölçütün belirlenmesine biz duyguculuk diyoruz. Sezicilik ise Henrik Bergson tarafından ortaya atılmıştır arkadaşlar. Entüisyonizm olarak da nitelendirilir. Akıl yoluyla değil, gerçek bilgiye ancak neyle ulaşılabilir? Sezgicilikle ulaşılır arkadaşlar. Bu da önemlidir. İstençlilik yani iradeyi esas alan bir tutumdur arkadaşlar. Sanat kuramıdır. Bu da önemli bir bilgidir arkadaşlar bizim için. Ama burada sezicilik ve biçimcilik arkadaşlar önemlidir. Bunlar da sorulabilir. Bu soruyu da not almakta fayda var. Soruda bize en önemli temsilcisi 19. yüzyıl Rus yazarı ve düşünürlerinden Tolstoy'un olduğu düşünmeci sanat kuramı. Bakın düşünmeci sanat kuramı aşağıdakilerden hangisidir? Düşünme dediğine göre o zaman bir duygu vardır değil mi arkadaşlar? Düşünmekte bir his vardır, bir bilgi vardır arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. O yüzden Tolstoy'un ön planda olduğu sanat kuramı arkadaşlar duyguculuktur. Biraz önce de zaten şıklarda olan soruya ait kavramları arkadaşlar bir önceki soruda açıklamıştım. Bu soruyu bu şekilde geçiyorum. Başka bir soruda bize sanatı devletin varlığı veya geleceği açısından da ele alarak yurttaşlar arasında gevşekliğe, duygusallığa ve tanrılara saygısızlığa yol açan bazı sanatların yasaklanmasını savunan düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Sanatın yasaklanmasını düşünen sanatçı arkadaşlar kimdir?
Platon'dur arkadaşlar. Sanat çok değersiz bir uğraştır. Taklidin taklididir. O yüzden sanat kesinlikle terk edilmesi gereken boş bir uğraştır. Sadece şiirde biraz ön planda olunması gerektiğini savunur Platon. Diğer bütün sanatların bir taklit olarak değerlendirildiği için pek bir anlamı yoktur arkadaşlar. Diğer şıklarla ilgili ilerleyen sorularda cevaplar vereceğiz arkadaşlar. Şimdi Aristoteles'in sanatçı tarafından yaratılan, üretilen sanat eserinin izleyicide meydana getirdiği duysal etkilenme, bakın duysal etkilenme ile ifade edilen kavram aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi katarsis arınma olarak geçer, ruhsal bir dönüşümü ifade eder arkadaşlar. Katarsis eşittir Aristoteles ve Aristoteles arkadaşlar bu kavramı ortaya atan kişidir. Mimesis daha çok Platon'la özdeşleşmiştir. Ama mimesis nedir? Taklittir arkadaşlar. Taklit olduğu için Platon'la başlar. Aristoteles de bunu tam olarak mimesis kavramıyla ifade ediyor sanat arkadaşlar. Ama tam ayrım yapabilmek için arkadaşlar mimesis'i Platon mu Aristoteles mi derseniz biraz karışık orası. Ben de tam işin içinden çıkamadım ama denemelerde çözdüğümüz ve kitaplardan öğrendiğimiz ve Açık Öğretim Fakültesi'nde baktığım kavramlara göre arkadaşlar kimisi mimesis'i Platon olarak almış, kimisi Aristoteles olarak almış ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, genelde Platon olarak biliniyor mimesis. Bu iki kavramda da Aristoteles'in payı da var arkadaşlar, unutmayalım. Başka bir soruyla devam edelim. Şimdi diyor ki Orta Çağ İslam dünyasında yaşayan toplulukların sanat ve estetik tutumları ile ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakın sanat ve estetik Müslüman bir coğrafyadan bahsediyoruz arkadaşlar. Şimdi metafiziksel özellikler taşır. Metafizik nedir arkadaşlar? Daha çok Tanrı'ya dayalı, yani fizik ötesi olan alemden bahsettiği için bu Müslüman coğrafyasında olan bir şeydir arkadaşlar. O yüzden sorumuz doğru şeyle arasında bu var arkadaşlar. Yanlış cevabı değil arkadaşlar. Bir diğeri iyi ve güzel olan ilişkisi üzerine kurulmuştur diyor arkadaşlar. Evet, yani bir sanat eseri, daha doğrusu İslam coğrafyasında ya iyidir ya kötüdür ya güzeldir. Bu üzerine kurulmuştur arkadaşlar. Sanat ve onun kaynağı tanrısaldır. Evet, ilahidir, yani Allah tarafından ve Allah'ın yeryüzündeki yansıması olarak da değerlendirilebilir bazı sanat eserleri. Örneğin camiler arkadaşlar. Tanrı kendi varlığını sanata südur sıfatıyla gösterir. Bu da Allah'ın sıfatlarından birisidir arkadaşlar. Ama sanatı doğanın maddesel taklidi olarak görürler ifadesi arkadaşlar Yanlıştır. Maddesel de olamaz arkadaşlar. Fizik ötesi olarak görüyorlar. Bakın zaten ruhsal bir boyutta düşünüyoruz Müslümanlar olarak sanatı arkadaşlar. Maddesel olabilmesi için arkadaşlar biraz daha kim gibi düşünmemiz lazım. Hobbes gibi düşünmemiz lazım. Yani biraz daha Müslüman yani İslam dünyasından arkadaşlar ayrı bir tarzda düşünme yeteneğine sahip olması lazım. Bir başka soruyla devam edelim. Aşağıdaki düşünürlerden hangisi sanatı güzele yönelmeyi insan doğası içerisinde var olan bir eğilim olarak görür? Bakın bu soru gerçekten zor bir soru arkadaşlar. İlgi gerektiren, bilgi gerektiren bir soru. Burada bizim Avrupalı tarzda sanata önem veren ve sanatı ön plana çıkaran bir düşünürümüz olması lazım. Bu da arkadaşlar İbn Sina'dır. İbn Sina arkadaşlar sanatı güzele yönelmeyi ve doğası içerisinde var olan bir eğilim olarak görür arkadaşlar. Hacı Bektaş Veli, Mevlana, İbn Rüşd ve Elkindi gibi isimlerde arkadaşlar yine sanata, Allah'a ulaşmaya, Tanrı'ya, onun yönüne gitmeyi arkadaşlar, vahdeti vücut dediğimiz onunla bir olmayı ve Tanrı'yı anlamayı ve onu aramayı ifade eden bir anlamda kullanmışlardır arkadaşlar. Ama doğası içerisinde var olan bir eğilim olarak gören kişi İbn Sina'dır arkadaşlar. Bir başka soruyla devam edelim. Estetik kavramından bahseden ilk kişi aşağıdakilerden hangisidir? Birkaç soru öncesinde arkadaşlar buna değinmiştim. Baumgartner arkadaşlar estetik kavramından ilk kez bahseden kişidir. Önemli bir kişiliktir arkadaşlar. Bunu bilmekte fayda var. Bu soru daha önce sorulmadı. Çıkma ihtimali oldukça yüksektir. Bunun başına bir yıldız atalım arkadaşlar. Bir başka soruyla devam edelim. Sanat dürtüsünün oyun kavramından ortaya çıktığını savunan düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Sanat eşittir oyundur diyen arkadaşlar kimdir? Schiller'dir arkadaşlar. Oyun olarak görürler sanatı. Baumgartner estetik kavramının tanımlamasını yapan kişidir. Aristoteles katarsis olarak, arınma olarak karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Kant ise sanatı daha çok olgu kavramıyla ön plana çıkarmakta. Bir başka soruyla devam edelim. Ona göre sanat fiziksel bir nesne ya da kamusal bir nesne değildir. Sanat daha çok edimdir. Yaratıcı, bilişsel ve tinsel bir edim olarak nitelendiren kişi aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Bakın sanat ona göre nesnel ya da kamusal bir nesne değildir. Sanat daha çok bir edimdir. Yaratıcı, bilişsel ve tinsel bir edim olarak nitelendiren kişi arkadaşlar kimdir?
Kroç'tur arkadaşlar. Schiller oyun olarak görüyordu. Gramsci, Antonio Gramsci İtalyan dünyasında komünist ekolün temsilcisidir arkadaşlar. Sanatta Marksist anlayışın temsilcilerinden yer alır ve Arnavut'tur kendisi de aynı zamanda arkadaşlar. Bir başka soruyla devam edelim. Yukarıdaki özellikleri verilen sanat akımı aşağıdakilerden hangisidir? Bunları şimdi tek tek açıklayacağız arkadaşlar. Soruda bize diyor ki 1860-1870 yıllarında sanat eylemine dönüşmüş doğaya kaçma anlamında kendini huzura erdirmeyi amaçlayan bir akım olmuştur. Bu devrim dalgasını kim başlatmış? Manet ve arkadaşları başlatmıştır diyor. Manet'in başlatmış olduğu akım arkadaşlar izlenimciliktir. Dışa vurumculuk nedir arkadaşlar? Naturalizme ve empresyonizme karşı bir tepki olarak çıkmıştır arkadaşlar. Edvard Munch tarafından bu sanat dalı ön planda olan isimdir arkadaşlar. Gerçeküstücülük 1 ve 2. Dünya Savaşları arasında, özellikle dikkat edin buna, 1 ve 2. Dünya Savaşları arasında arkadaşlar kim temsilcisi? Salvador Dali önemli temsilcisidir. Psikoloji biliminin önde gelen isimlerinden olan Freud'dan etkilenmişlerdir arkadaşlar. Bir diğer önemli sanat akımlarından biri süprematizm ise arkadaşlar soyut geometrik şekilleri esas alan bir sanat dalıdır. Bunun temsilcisi ise Kazimir Malevich adlı kişidir arkadaşlar. Yani önemli değildir ama şunu bilin, geometrik şekilleri esas almıştır ama soyut geometrik şekilleri süprematizm budur arkadaşlar. Postmodernizm ise modernizmin karşıtı olarak modernizme karşı bir tepki olarak ortaya çıkmıştır. Daha çok arkadaşlar bütünlük yoktur sanatta, böyle karşıtlık vardır, soyutlama vardır sanatta, kopukluk vardır sanat eserlerinde. Yani bir anlamı tek başına çıkarabilmek arkadaşlar mümkün değildir sanat eserinden. Birden çok fazla anlam çıkar ama o anlamı da çıkarabilmek için arkadaşlar sanatın bir bütünlük içermesi söz konusu değildir. Sanat eseri birbirinden kopuk bir tuval üzerinde gösterilebilir. Bizim Sait Faik'in öyküleri arkadaşlar bu konuda önemli eserler olarak karşımıza çıkıyor. Postmodernizm Sait Faik'le özdeşleşmiştir Türkiye'de. Bir başka soruyla devam edelim. Yukarıdaki özellikleri verilen sanat akımı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın ne diyor? 1916 yılında İsviçre'de ünlü düşünür şair Hugo Ball tarafından Voltaire Kabaret adıyla ortaya çıkmıştır. Birinci Dünya Savaşı'nın yarattığı çöküntü grubu bir araya gelmiştir. Zürih, New York, Paris, Köln ve Berlin'de küçük gruplar oluşmuştur. Bu harekette sistem eleştirisi ön plandadır. Sorumuzun bize çözdürecek olacak kısım arkadaşlar Hugo Ball ve Voltaire Kabaret adlı bilgidir arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı Dadaizm'dir arkadaşlar. Voltaire Kabaret Adlı oyun arkadaşlar bir eleştiri oyunudur ve Dadaizm bu bilgiyle ön plana çıkmıştır arkadaşlar. Şimdi soruda önemli gördüğüm bilgiler var arkadaşlar. Mesela Art Deco Fransa'da ortaya çıkmış bir sanat akımıdır arkadaşlar. Gotik süsleme de ön plana çıkmıştır. Daha çok mimari eserleri verilmesi söz konusudur. Mesela o katedrallerin yapılmasında böyle uzun kubbelerin birbirinden bağımsız şekillerin olduğu arkadaşlar gotik tarzdaki sanat akımıdır diyebiliriz. Fovizm ise arkadaşlar nedir? Henri Matisse tarafından ortaya atılmış ve Fransa'da çiğ bırakılan yağlı boya tablolarının arkadaşlar ortaya atılmasıyla, yani yapılmasıyla o ön plana çıkan bir sanat dalıdır. Fovizm yırtıcılık olarak da bilinir. Vahşi hayvanlar olarak da nitelendirilmiştir arkadaşlar. Sanat eserinde boyalar böyle kaba bir şekilde elle sanat eserine dokunulduğunda arkadaşlar boya kalıntıları çok rahatlıkla fark edilebilir. Yani sanat boyası tüpten çıktığı gibi arkadaşlar oraya yapıştırılmıştır diyebiliriz. Süprematizm ile ilgili zaten bir önceki videonun kısmında bilgi vermiştim. Başka bir soruyla devam edelim. Soruda bize yukarıdaki özellikleri verilen sanat akımı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. 1950'lerde özellikle Amerika ve İngiltere'de dışavurumculuğa tepki gösteren genç sanatçılar 1960'larda bir akım haline getirdikleri sanat türüdür. İngiltere ve ABD'de değişik koşullarda birbirinden bağımsız olarak ortaya çıkmıştır. Önemli isim kimmiş? Marcel Duchamp arkadaşlar. 20. yüzyılın başında hazır yapım nesneleri bağlamları nedeniyle sanat eseri olarak sunmuş olması sanatçının kültür imgelerine benzer bir motivasyonla sunmalarında etkili olmuştur diyor arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı Marcel Duchamp dediği için Pop Art'tır arkadaşlar. Pop Art Marcel Duchamp tarafından geliştirilmiş bir sanat akımıdır. Bu sorunun çıkma ihtimali de yine yüksektir arkadaşlar. Şimdi bu soruya baktığımız zaman önemli isimler var arkadaşlar. Op Art'ta mesela değil mi? Derinlik ve üç boyutluluk ön plandadır arkadaşlar bu sanat dalında. Kimdir bunun temsilcisi? Victor Vasarely adlı kişidir arkadaşlar. Noktacılık nedir? Böyle nokta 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 işaretlemelerle yapılan bizim ilkokulda kalemle böyle vura vura yüz resmi çizmemizi temsil eden sanat dalıdır arkadaşlar. Yine Fransa'da ortaya çıkmıştır. George Seurat tarafından temsilcisi odur arkadaşlar. Bir diğeri hiperrealizm ise arkadaşlar nedir? Canlı resim olarak karşımıza çıkmakta. Michael Pargos gibi önemli isimler sahip arkadaşlar. Böyle hani kadınların yüzünde boya, su damlaları böyle sanki gerçekmişçesine çıkıyor ya, özellikle bu Japon ressamlar çok yapıyor bunu. Bir diğeri arkadaşlar temellük ise daha bizim Böyle bize çok yakın olmayan bir kavram gibi geliyor arkadaşlar. Picasso ile biraz bağlantılıdır ama arkadaşlar geometrik şekiller vardır. Biz ilkokulda böyle dergilerin sayfalarından resimler keserdik. Böyle karışık karışık. Onları bir tablo üzerinde gösterirdik ya yapıştırarak. İşte bu sanat arkadaşlar. Temellük sanatı diyorlar arkadaşlar. Daha çok reklamlarda da bu kullanılıyor arkadaşlar. Böyle dergilerden, gazetelerden veya da vesaire yerlerden kesilen ya da el çizimleriyle arkadaşlar oluşturulan bir sanat dalıdır. Çeşitli anlamları var yine bunun da arkadaşlar. Bir başka soruyla devam edelim. Soruda bize yukarıda bahsedilen Rönesans dönemi sanatçısı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bu soruda bize soruya doğru cevaba götürecek kısım şu. Floransa Rönesans üçlüsü heykeltıraş. Kimler bu heykeltıraşlar arkadaşlar? Birincisi Donatello, Michelangelo ve Raffaello arkadaşlar. Önemli heykeltıraşlar. Kendisi naturalizmin doğuşuna çok büyük bir katkıda bulunmuştur. En önemli eseri Hazreti Davut heykelidir. Bakın Hazreti Davut heykeli Donatello'nun eserlerinden birisidir. Ama Hazreti Davut heykelini yapan bir sürü kişi vardır. Ama bunların hepsine örnek olan kişi kimdir arkadaşlar? Donatello'dur. Donatello önemli bir isimdir. Yine Floransa'da Rönesans'ın öncü heykeltıraşı olarak karşımıza çıkmaktadır ve sorumuzun doğru cevabı Donatello'dur arkadaşlar. Da Vinci'nin eserlerini artık bilmeyen yok. Mona Lisa arkadaşlar önemli bir isimdir. Bir diğer şey ise Raffaello'nun arkadaşlar Aziz Petrus Bazilikası önemli eserlerinin başında yer alır, bir mimari eserdir arkadaşlar. Michelangelo'nun yine Davut heykeli ve Yaratılış heykeli var arkadaşlar. Bunlar da önemli eserlerdir. Caravaggio ise arkadaşlar barok tarzı sanatın önde gelen isimleri arasında yer alır. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi estetik yargının özelliklerinden değildir diye sorulmuş soruda bize arkadaşlar. Bakın estetik yargı bireysel midir? Evet. Bana göre, sana göre, bize göre diye bir şey söz konusu olamaz. Yani bana göre ve sana göre olabilir ama bize göre bir şey söz konusu olmaz arkadaşlar. Bireyseldir. Subjektiftir diyor arkadaşlar. Sanat eseri subjektif midir? Evet. Yani bir nevi bireyseldir demek istiyor arkadaşlar. Ortaktır diyor arkadaşlar. Ortaktır derken estetik yargıları bazı gruplara göre değişebilir mi? Evet, ortaklık söz konusu olabilir ama zorunlu mudur? Estetik yargının özellikleri arkadaşlar bakımından. Evet, yargının bakımından zorunludur ama objektif değildir arkadaşlar sanat eseri. Çünkü sanat eseri tarafsız olmalı, nesnel olmalı ve tarafsız kalmak zorundadır arkadaşlar. Diyebilir miyiz? Hayır, diyemeyiz. Çünkü sanat eseri mesela Guernica adlı tablo arkadaşlar eleştirisel bir şeydir. Yani tavrını belli etmiştir değil mi arkadaşlar? O yüzden objektiftir diyemeyiz arkadaşlar. Toplumun genelini yansıtabilir bazı yerlerde. Bize göre olmaz ama bireyseldir sanat eseri arkadaşlar. Estetik yargı da bireyseldir. O yüzden sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır arkadaşlar. Bir başka soruyla devam edelim. Yukarıdaki verilen sanat anlayışlarından hangileri özcülük karşıtı sanat anlayışlarındandır arkadaşlar? Bu soru da denemelerde oldukça çok çıkar arkadaşlar. Şimdi bu özcülük karşıtı sanat kuramları nelerdir? Birincisi Marksist sanat anlayışı, ikincisi kuramsal sanat anlayışı ve tarihsel sanat anlayışı olmak üzere üçe ayrılır arkadaşlar. Peki özcülük karşıtı olmayan, yani özcü olan kuramlar hangileri arkadaşlar? Temsil ya da taklit olarak sanat anlayışı, ifadeci, anlatımcı olarak sanat anlayışı, formalist olarak sanat anlayışı olmak üzere üçe ayrılır arkadaşlar. Bunlar da özcülük sanat akımlarıdır diyebiliriz arkadaşlar. Bir başka soruyla devam edelim. Formalist, biçimci sanat anlayışının en önemli temsilcisi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar bize. Şimdi biçimci sanat anlayışının en önemli temsilcisi Kant'tır arkadaşlar. Kant önemli bir kişidir. Bu felsefede daha çok ön plandadır. Ama resim alanında ön plana çıkan formalist sanatçılar kimlerdir arkadaşlar? Bell ve Fay adlı ressamlardır arkadaşlar. Sanatın özü sanat eserinin formundadır diye tanımlamışlardır arkadaşlar bu sanatçılar. Sanatı formalist sanat anlayışı Kant ile ortaya çıkmıştır. Picasso'nun önemli eseri neydi arkadaşlar? Böyle eserlerinde daha çok balık figürleri kullanırdı arkadaşlar. Guernica adlı tablosu önemliydi. Salvador Dali yine gerçeküstücülük akımının önemli isimlerinden birisidir. Van Gogh'un resimleri yine son dönemde müzeler bakımından da paha biçilemediği için sorulabilme ihtimali oldukça yüksektir arkadaşlar. Monet'in önemli eserleri var. Munch'un Çığlık adlı tablosu da önemlidir arkadaşlar. Bir başka soruyla devam edelim. Sanat sanat içindir görüşü doğrultusunda eserler veren bir sanatçı aşağıdaki sanat dallarından hangisinin temsilciliğini yaptığı söylenebilir. Bakın sanat ne içindir? Sanat içindir diyor arkadaşlar. Sanat sanat içindir ise arkadaşlar nedir? Klasisizmdir arkadaşlar. Klasisizm önemlidir. Sanat sanat içindir anlayışı ön plandadır. Romantizm arkadaşlar önemli temsilcisi kimdir? Schiller'dir değil mi? Sanatı oyun olarak görüyordu. Yine naturalizm arkadaşlar önemli temsilcisi kimdi? Emile Zola.
Naturalizmdir. Neye tepki olarak çıkmıştı? Realizme tepki olarak çıkmıştı arkadaşlar. Realizmin temsilcisi kimdi arkadaşlar? Balzac'tı. Balzac da önemli bir isimdir. Flaubert de var aynı zamanda arkadaşlar. Dadaizm'de yine bir önceki soruda bahsetmiştim arkadaşlar. Ve son sorumuza geçerek videomuzu burada bitireceğiz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi sanatı meydana getiren unsurlardan değildir? Bu da önemli bir soru arkadaşlar. Çıkma ihtimali oldukça yüksek. Sanatı meydana getiren önemli faktörler. Doğadan biz sanat eserini yararlanabilir miyiz? Evet, taklit olarak yararlandığımız için bazı sanat eserlerinde doğa bizim ana malzememizdir arkadaşlar. Sanatçı yine vardır arkadaşlar ön planda. Sanat eseri yine sanatı meydana getiren unsurların başında yer alır. Sanatı bir de tüketicisi vardır değil mi? Onu yorumlayan, ona karşı bir estetik yargı besleyen ya estetik tutum besleyen kişi arkadaşlar sanat tüketicisidir. Bir diğeri taklit olarak sanat arkadaşlar sanatı meydana getiren unsurlar arasında yer almaz diyoruz ve videomuzu burada bitiriyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve sorular hakkında yorum yapmayı, yanlış, eksik veya hatalı gördüğünüz yerleri arkadaşlar yorum kısmına belirtmeyi unutmayalım. Videomuzu beğenelim ve sosyal medya hesaplarından arkadaşlar bizleri takip ederseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın. Sınavda başarılar dileriz.